Merhaba arkadaşlar, ben Azat Oyunda. Serbest oyuncu yani, affedersiniz. Bugün sizlerle Happy Wheels oynayacağız. Çok sevilen bir oyun kendisi. Evet, şimdi yanımda Yusuf ile Hamza var.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar, ben de Vay Canına'dan daha video falan atmadım.
Allah Allah Allah. Evet.
Biz de ben de Azatlardanım.
Aa!
Arkadaşlar bakın biz bugün şöyle yapacağız.
Aa!
Arkadaşlar da gösteririz her gün.
Bağırmayın tamam.
Arkadaşlar biz bugün şöyle yapacağız. Azat çocuk olacak. Azat çocuğu canlandıracak.
Yani ya bir sus ya.
Çocuğum sıkı tutun.
Şimdi Azat komikçilik de yapacak bize.
Evet.
Hadi söyle bakalım.
Çocuğum sıkı tutun çocuğum.
Sana ne baba, patatessin sen.
Baba. Ne babası la? Ben senin baban mıydım ya?
Ben de tekerlerim o. Benimle karışmıyorsunuz.
<laughs> Sen nasıl?
Osururum ha size.
Oğlum bu nasıl bir şey?
Allah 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 Allah.
Bak. Oğlum öleceğiz oğlum, dikkat et. Aa, oğlum iyi mi?
Baba ne yaptın baba?
İyiyim çocuğum, sen ne yaptın?
Ay tekerler koptu.
Evet, manzarayı görüyorsunuz arkadaşlar. Babamın hali.
Ben bu sefer ayakkabıyım ha.
Çocuğum sıkı tutun.
Döverim ha sizi. Tövbe tövbe.
La bunu kim ya, o ne konuşuyor? Ayakkabı mıymış neymiş?
He. Bir de kıyafet.
Oğlum sıkı tutun oğlum.
Baba sana ne lan, patatessin sen.
Kılıçlarla bak kafanı keserim o kılıçla.
Allah Allah cezanı
Peçete de konuşuyor ha.
Aa kafam.
versin baba. Evet arkadaşlar, bu bölümden çıkalım.
Kas gitti, ben gittim.
<laughs>
Arkadaşlar ama bak biz en çok baba çocuğu seviyoruz.
Zıplayıcı bölümü görürsek güzel olur. Evet.
Aslında ben de osuru sevmiyorum.
Aa! Bu
Arkadaşlar
Ben pokoyum, pok pok.
ne lan?
Pokla başlıyorum, poko.
Aa!
Ay poko, poko,
ya başka bir bölüme girek.
Evet, çok saçma bir bölüm yapmış <laughs> kendisine, söylüyoruz burada.
poko. Evet, poko yapmışlar, poko.
Baba ve çocuk. Baba ve çocuk.
Hamza, Yusuf, susun be. Evet. Gidiyoruz, gidiyoruz, kendimizi koruyoruz.
Aa.
İlk önce
Yusuf, sen tuvaletini kirli bırakmışsın.
Ben yıkadım ki.
Orada insan bakar, sen orada kaka kalmış, ellerini yıkadın mı tuvaletten çıktın?
Evet. Şeyde yıkadım.
Bir de tuvaleti kirli bıraktığınızı görmeyeyim ha.
Ben yıkadım ki en son.
Yıkamamışsın ama kalmış işte.
Ah! Ah!
İlknur.
Evet, devam ediyoruz. Hamza'nın yüzünden bir teknik olaylar çıkmış.
Ben en çok yaşlı dedeyi seviyorum.
Hamza. Evet, Allah Allah, baba, baba ne yapıyorsun?
Çocuğum sıkı tutun çocuğum.
Aa!
Bisikletler konuşur, bisikletler konuşur.
Baba kafayı zıplı.
Ya Yusuf.
Çocuğum.
Allah.
Çocuğum su, çocuğum su.
Ay bizi niye kırıyorsunuz efendim?
Çocuğum. Çocuğum sen suyu sever misin?
Efendim bizi kırıyorsunuz.
O su mudur nedir arkadaşlar ya? Anlayamadım.
Cam cam.
He.
Arkadaşlar bizi kırıyor cam adam.
Görünmez camlar gördüğünüz gibi.
Deli bizi kırıyor.
Çocuğum. Çocuğum inşallah kafana bir cam girer.
Bu bölüm bayağı kolaymış.
Aynen çocuklar.
Çocuğum. Çocuğum inşallah kafana bir tane cam girer.
Bak dökmeden yiyin.
Nedir?
Aa.
Sulu köfte mi?
Hı hı.
Videodayım.
Azat'a? Ha?
Ben yemiyorum.
Ben yiyorum.
Şuraya koysana.
İkisini yerim.
Şuraya koy.
Koy.
Arkadaşlar ve gördüğünüz gibi.
Dikkat et ha.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
O ipe değmesin döverim.
Şuna. Niye?
Dedem halam kızıyor ha.
Aha!
Dedem mi? Evet. Bir dakika arkadaşlar, yemek geldi.
Arkadaşlar.
Üzgünüz arkadaşlar. Konuşmak zorundaydık.
Bitti mi?
Bitti.
Evet.
Aşağı uçuyoruz. Başka bir bölüme girelim arkadaşlar.
Ben karışma.
Karışma.
Arkadaşlar bence şu bölüm güzele benziyor.
Saf Yusuf.
Hazır.
Evet, gerçekten bu güzel bir bölümmüş. Ona.
Azat ben nasıl yapacağım?
Arkadaşlar 15 dakika.
Yiyeceğim.
Niye?
Yiyemiyorum ha.
Arkadaşlar ve arkadaşlar bu bölümü 15 dakika çekeceğiz çünkü atması zor oluyor.
Aa, evet.
Hiç konuştum. Arkadaşlar bir kavgayı durdurmak zorundaydım.
Arkadaşlar. Allah.
Evet arkadaşlar, Yusuf'u dövdüm şu anda.
Arkadaşlar dövdüm.
Beni biraz sinir etti.
Arkadaşlar Azat Yusuf birazcık sinirli her gün arkadaşlarına.
Sana da döveriz ha. Ne?
Zaten yine
Resmen bize gelince hemen kavga ediyorlar.
La özel hayatımızı niye anlatıyorsun? Arkadaşlar bu Hamza da banyoya <laughs> oyuncakla giriyor.
sanki sen girme.
Aynen.
Arkadaşlar bir görseniz çok komik.
Bu Yusuf da her gün kilotlu bici bici yapıyor.
Nereden görüyorum?
Eskiden görmüştüm yani.
Nerede kilotlu yaptım abi?
Eskiden.
Ne eskisi ya?
Döverim ha.
Arkadaşlar beni dövermiş. Daha ikinci sınıfa gidiyor.
İki mi? Ben bire gidiyorum, bire.
Aa, bire gidiyormuş arkadaşlar. Kendisi itiraf etti.
O.
Allah. Nasıl yiyeceğim ben?
Arkadaşlar sulu köfte de yiyoruz. Hamza böyle aa ben
Ayı gibiyim ben su köfteyle.
Bazı salak çocuklardan dolayı.
Bence de. Arkadaşlar buraya biz nasıl geçeceğiz ya?
Bombayla.
Ve arkadaşlar
Bomba yapalım buraya.
ne bombası?
Osuruk bombası.
Ha? <laughs> Hamza osuruk bombasına kafayı takmış takacağı kadar.
Kısmetse olur. İzliyoruz.
Vermişim.
Ha, kızlar için diyormuş.
Eğer galiba odunu yıkacağız. Altta şey erkek. Arkadaşlar siz anladınız mı bu bölümü?
Mehtap'ı çok seviyormuş.
At kaskımız gitti.
Kas gitti, ben gittim, ben gittim, kas gitti. Ben Poco'yumdur.
Oh. Evet arkadaşlar, bu bölümü de geçemeyeceğiz galiba. Çünkü bayağı zormuş.
Arkadaşlar bence ESC'ye basak geçecek ya. Aa kafam.
Evet arkadaşlar, bu bölümü de geçiyoruz çünkü çok zaman kaybettik burada gerçekten.
Ben hiç Azat oyunda sen hiç konuşmuyorsun, serbest oyuncu. Aa bak çık.
Evet, bir tane de baba olabilir.
Oğlum iyi misin oğlum?
Bu ne ya?
Ana bitir. Ana.
Bu ne?
Bitirdik. Aa. Arkadaşlar ben anlayamadım bu oyunun mantığını.
Ben anladım. Eskiden
Aa.
Allah Allah.
izlemiştim bir tane çizgi filmde.
Aa çocuğum. Oh çocuğum güzel oldu çocuğum.
Evet, çok güzel kaçıyoruz. Hatta ne sizden mi korkacağım patatesler? Babamın akciğerleri gözüküyor. Pis herif.
<laughs>
Siyah siyah şeyler yemiş gördüğünüz gibi.
Hadi hadi. Ha buldum, havaya kaldır. Adana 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 merkez park.
Babamız çok pis. Her gün alkol falan alıyor.
Arkadaşlar yalana bak ya. Oğlum bak seni döverim.
Tabii canım.
Çocuğum iyi misin? Kolun kopmuş.
Abla erkek gelmedi.
Sana ne?
Geri geri.
Görüşürüz.
Aa,
Hamza ne yaptın Hamza?
orada kaç tane bitirme bölümü var?
Aa, kazandı.
Ay,
Ay düşme düşme. O son anda.
Zaten düşmeyecek çocuklar. Değil mi?
Lan niye bir daha açtım? Evet arkadaşlar, şimdi son bir tane daha bölüme girelim. Bunu diyelim hadi.
evet, bunun da bölümleri güzel. Aa,
Ol. Bu ne lan?
bunu
Geçiyordum. Çok kolay bir oyun.
iğnelerden kaçması sadece zor.
Evet, çok güzel. Çok sevdim, bu çok eğlenceli. Adam görüyorsunuz arkadaşlar.
Hadi hadi. Aa.
Ay ay korkma. Korkma abi. Aa, bak geri çıkıyor.
Ona işiyor sanki.
Asansör.
Arkadaşlar baksanıza, sanki işiyor.
Evet başlıyoruz.
Ben buldum. Hiç zıplamayacaksın.
Aa, kazandım.
Kaçtı. Ama arkadaşlar.
Ayaklarım koktu ama kazandım. Evet, son bir tane daha bölüm becerebilirsek ki zamanımız yetebilirse.